Ulan Kenan olmayacak duaya amin dedin dedin. Şimdi ciğerci kedisi gibi dolanıyorsun köşkün etrafında. Hayır gel buyur diyen de var bir de. Sen aptallık etme oğlum buyur.
Kenan, ya sen ne yapıyorsun?
Tamam Sevda dur hemen rüzgar yapma ya.
Ya sana böyle elini kolunu sallaya sallaya buraya kim girebilirsin dedi.
Sen.
Ben öyle bir şey demedim sana.
Söyledin, söyledin, söyledin. Gönlüme de odama da buyur gel dedin. Bir davete icabet etmemek de ayıp olur. Saygısızlıktır. Ben de geldim.
Ne oldu? Figen'le evleniyordum beni kurtaracağım diye. Sonra olmadı. Patlattı Mustafa planını. E baktın tabii Figen imkansız. Sevda var değil mi halihazırda?
Şimdi sana nereden anlatmaya başlasam diye düşünüyorum. Öncelikle bunların hepsi seni kurtarmak için de. İşte Efkan'ı oyalamak için de.
Eminim öyledir.
Ya Sevda, Figen benden nefret ediyor. Sen de çok iyi biliyorsun niye nefret ettiğini. Kağıt üstünde evlensek bile sence benim karım olur mu Figen? Figen'i tanıyorsun. Yani ben de ölüp bitmiyorum artık Figen için. O yüzden.
Ne demek o? Sevmiyor musun artık Figen'i?
Sevda ben çay bahçesine niye geldim?
Niye geldin?
Sadece ben gelmiyorum demek için o kadar yolu tepmiş olabilir miyim? Efkan'ın adamlarına enselendim falan. Sadece Sevda ben gelmiyorum demek için bunu yapmış olabilir miyim sence?
Gelecek miydin yani? Kaçacak mıydın benimle?
Evet.
Kenan ben dedemin kasasını soydum senin için. Annemin broşunu sattım.
Ne? Ya ben Figen'in bana niye bozuk olduğunu anlayabiliyorum aslında. Niye biliyor musun? Çünkü ayıktırdım onu.
Ayıktırmak ne demek? O ne demek?
Şimdi bu Mustafa denen heriften kötü kokular geliyordu. Yani hiçbiriniz önemsemiyor olabilirsiniz ama bu herif bir katil. Bu yüzden girmiş içeri. Sonra kaçtı falan. Şimdi elini kolunu sallaya sallaya geziniyor etrafta. Ben içerideyken bu Mustafa Figen'i aldı ve yanıma geldi. İçeri soktu Figen'i. Seni de Efkan soktu. Hadi onun babası Dündar. O babasının gücünün arkasına sığınarak öyle yapmış olabilir. Mustafa kimin arkasına sığındı peki? Hı? Kim var bu Mustafa'nın arkasında?
İşte Figen bununla yüzleşmek zorunda kaldı. Yani acıyorum tabii ona birazcık, üzülüyorum da ama yapacak bir şey yok yani.
Yani sen gerçekten çay bahçesine benimle kaçmaya geldin. Öyle mi?
Bak gözlerime.
Her şeyi geride bırakıp gelecektin ya. Kenan. Buyurun.
Bir yere mi gidiyorsun?
Anne yani çok bunaldım evde. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Bir çıkıp hava alayım.
O kadar haklısın ki. Hadi gel beraber gidelim. Keşke bu kadar belli etmeseydin istemediğini.
Anneciğim öyle değil.
Tamam, anladım ben anlayacağımı, tamam.
Ya gerçekten.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dün akşam neydi öyle? İnanılmazdın.
Kusura bakma ama anne yani hiç pişman değilim.
Canım.
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi git.
Sevda.
Efendim?
Nereye?
Anlamadım.
Nereye gittiğini soruyorum yani. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Basit bir soru değil mi?
Yok, çok basit bir soru. Sadece şaşırdım.
Yani bu sorunun nesi tuhaf?
Gittikçe tuhaflaşıyor.
Gelsene biraz konuşalım. Sevda, lütfen gel.
Peki. Nereden çıktı bu ilgili baba pozları? Hayırdır?
Belki bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyorumdur. Sen de belki yardımcı olmak istersin. Olmaz mı?
Figen senin kızın çıkıyor. Yani hiçbir şey değiştirmez. Tabii ki değiştirmez. Ama beni, annemi karşına alıp iki kelam etmiyorsun baba. Bir açıklama, bir özür. Bir günah çıkarsaydın, bir af dileseydin. Hı?
Dediğin gibi yani bu neyi değiştirdi ki?
Hiçbir şey değiştirmez. Ama en azından derdim ki utanıyor. Günahının sorumluluğunu alıyor.
Sen de annen gibi her şeyde beni suçlayacaksın değil mi?
Senin suçun yok mu?
<laughs> Benim hiçbir şeyde haberim yoktu yani. Ben bazı şey...
Bir dakika baba. Kız çocuğu için babası ilk aşkıdır. Onu o kadar sever. Geri geldiğinde korkar. Çünkü ona saygı duyar. Bir kız için babasına karşı hissedebileceği en kötü duygu ne biliyor musun? Ona acımak. Ben sana hep acıdım baba. Bu evin içinde gölge gibi gezişlerinde, dedemin karşısındaki halinde, babaannemin karşısında vazo kırmış bir çocuğa döndüğünde ben sana hep acıdım. Sonra bana acınacak bir baba olduğun için senden nefret ettim. O kadar nefret ettim ki bir yanım sana acıdı, bir yanım senden nefret etti. Ne oldu? Canın mı yanıyor baba? Kızın karşına geçmiş, gözünün içine baka baka bunları söylüyor diye canın mı yanıyor? Ne kadar canın yanıyor mesela? Benim kadar yanıyor mu? Niye durduk?
Gel böyle.
Niye geleyim?
Tamam ben gelirim o zaman.
Gel. Aa, ne yapıyorsun?
E gel dedin ya.
Kırdırma bana kapıyı, aç.
Kır. Dedem maaşından keser.
Kesmezse hatırım kalır.
Ne yapıyorsun? Tamam aç.
Gel buraya gel. Gel. Ha şöyle ya. Her şey yerinde güzel.
Hadi hadi bir gören olacak hadi.
Ne oldu bu broş meselesi, hiç ses seda çıktı mı?
İşte Ebru aldı sandılar önce ama sonra onun da almadığı ortaya çıktı. E'si hiçbir şey olmadı.
Nasıl? Sana da garip gelmiyor mu ya bu? Yani Harun Bey'in kasası patlıyor. Hiç sesi çıkmıyor. Broş gidiyor, Macide Hanım'dan gık yok. Enteresan yani.
Evet tuhaf, bana da tuhaf geldi ama yani bu sessizlik benim işime yaradığı için ben de kimseyi uyandırmadım.
Evet. Neyse çıkar kokusu yakında zaten. Bu her şey Efkan'da mı yani şimdi broş falan?
Evet onda.
İyi tamam, ben hallederim o işi.
Neyi hallediyorsun sen ya?
Gideceğim, emaneti geri ver diyeceğim işte.
Kenan saçmalama, o manyağın ne yapacağı belli olmaz.
Ya ne alabilir, ne yapabilir Sevda Allah aşkına?
Kenan ya sana zarar verirse?
Hı? Allah Allah. Çok mu üzülürsün bana zarar verirse? Hı? <laughs>
Üzülürüm.
Sen ne kadar güzel gülümsüyorsun ya öyle.
Kenan, sen daha düne kadar Figen'le nikah masasındaydın.
Hı.
Unuttun herhalde. Ne e?
Ya bunu böyle temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önüme koyacaksın anladığım kadarıyla.
Yalan mı? Doğru.
Geldik mevzunun dibine. Sevda. Sen hakikaten çok güzel gülümsüyorsun ya. Gel buraya. Gülçin Hanım var ya küplere binecek ha.
Yani ben hiç sanmıyorum öyle olacağını.
Ne diyecek yani? Kenan hoş geldin ailemize. Aslan damadım benim mi diyecek? Ne diyecek?
Yani annemi bilmiyorum ama Macide Hanım senin gözlerini oyacak. Orası kesin.
Hiçbir şey yapamaz.
Annem bizim yanımızda olur.
Sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Ya bu kadın daha düne kadar Efkan psikopatına eyvallah demiyor muydu? Sırf babası sağlam, arkası sağlam diye.
Ya sen annemi hiç tanımıyorsun Kenan. O babamı hiç sevmemiş. Başka birine aşıkmış, unutamamış.
Hadi ya.
Hı.
Allah Allah. O zaman şöyle yapalım. Ben seni taksiye bırakayım. Oradan da doğru Efkan'a gideyim.
Kenan, gitme Efkan'a falan.
Ya ne olacak Sevda Allah aşkına bir sakin ol ya. Ben de diyorum, ben de. Şu yüze bir bakar mısın? Bana güven. Ben de diyorum.
Tamam, tamam.
Tamam. Gidelim buralardan.
Hadi.
Efkan!
Senin ne işin var burada?
Allah aşkına şu bıyıkları kes. Bu nedir ya? Gel iki tur atalım seninle, yürü.
Nereye?
Ya sen yürü bir güven şu Kenan kardeşine. Allah Allah. Hadi. Birader ben sana söyleyeyim. Baban haklı.
Ne haklı? Seviyoruz oğlum biz. Çakal gibi değil, güneş gibi seviyoruz.
Ulan var ya sen de yani. Eşeğe kur yap demişler, dönmüş çifte atmış. Seninki o hesap. Ya milletin parmağını marmağını kesiyorsun oğlum. Sen ne yapıyorsun? Bir dur ya.
Güzel kardeşim. Ben göründüğüm gibi biri değilim. Duygusal tabiatlı biriyim ben. Deli dolu psikopat biriyim ben.
Sen deli dolu psikopat biri falan değilsin. Sen dümdüz şımarıksın. Ben sana söyleyeyim. Bak benim anladığım kadarıyla seni babandan başka kimse dövmemiş. Dündar'ın oğlusun diye de kimse elini sürmemiş sana. Sen biraz böyle bir havalanmışsın. Doğruya doğru. Ama gerçek hayatta öyle yürümüyor işler işte.
Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun? Anlat bakayım. Sen ne istiyorsun? Gerçek isteğini söyle bana. Sen benden para mı istiyorsun?
Ulan aşk olsun be. Vallahi kalbimi... Ben öyle bir adam mıyım lan?
Değil misin?
Doğru, öyle bir adam aslında.
Ee?
Neyse bak bunları sonra konuşuruz. Bunlar detay. Bak gel. Biz senin eve gidelim. Şu Sevda'nın broşudur bilmem nesidir. Onları sen bana ver ben götüreyim. Köşk karıştı zaten.
Niye?
Oğlum babanla aran bozuk değil mi senin? Herifin kulağına gidecek, iyice dellenecek. Ne gerek var? Hadi gel yürü atla. Hadi hadi. Hadi. Ayrıca bak. El yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zannedermiş.
Allah Allah!
E ya? Senin problemin o. Ben sana söyleyeyim.
Atasözleri ve deyimler. Allah.
Feraye, ya bir sürü yemek yaptık. Kimsenin eve yere uğradığı yok. Ne olacak bunca yemek?
Ya Macide Hanım yatak döşek, Harun Bey onun başında.
Aras Bey?
O gelmedi galiba.
Şimdi yarın yeni yemek isterler. Bayatladı diye burun kıvırırlar bunlara. Ne yapsak acaba?
Ay abla içim şişti ha. Ne bileyim ben.
Feraye, ya ben bunları eve mi götürsem?
Ha. Anladım. İyi götür.
Ay yazık çünkü ziyan olmasınlar diye. Bir şey demezler değil mi?
Yok canım, ruhları bile duymaz. Ne diyecekler?
Ah tamam. İyi o zaman. Götüreyim ben bari.
Kenan?
Aynen John Wayne hanımefendi. Annem nerede?
Mutfakta.
Sevda Hanım çağırsana bana.
Sebep?
Şu kapıyı bir kapat önce, donduk. Allah Allah, benim Macide Hanım'la falan yüzü göz etme. Çağır işte ya hadi.
Tamam.
İyi, hadi görüşürüz.
Uyusun.
Evet Sevdacığım, seni dinliyorum. Anlatmayacak mısın?
Anlatacağım. Gel.
Sevda Hanım, Kenan geldi de sizinle görüşmek istiyor.
Tamam ben geliyorum. Geliyorum hemen.
Kızım ne alaka şimdi Kenan?
Oğlum bu nereden çıktı? Bana bak. Hırsızlığa mı başladın sen?
E yok artık anne, Allah Allah aşk olsun ha.
Nereden çıktı o zaman?
Aşk anlatırım sana uzun hikaye. Sevda Hanımcığım.
Ben demedim sana hallederim diye.
Ay neredesin kızım?
Sen otur, ben sana her şeyi anlatacağım. Evet. Anne bir şey demeyecek misin? O kadar şey anlattım.
İnanamıyorum sana Sevda. Hırsızlık yaptığına inanamıyorum. Ne yani sen şimdi o şoförle plan yapıp yurt dışına mı kaçacaktın?
Evet. Ama şimdi...
Sevda, nasıl böyle bir şey yaparsın?
Anne anlattım ya sana tane tane nedenini, nasılını.
Sana gerçekten inanamıyorum. Benim kızım böyle bir şey nasıl yapabilir?
Ama her şey çözülüyor. Bak Kenan şu anda broşu geri getirdi. Aldı Efkan'dan.
Kenan'la görüşmeyeceksin. Hatta Harun Bey'le konuşacağım. O çocuğu buradan kovacak.
Anne sakın, hayır.
Hayır filan yok Sevda.
Anne, ben Kenan'ı seviyorum.
Sevmeyeceksin.
Hadi Feray, kaçtık biz. Ben yarın erken gelemem biliyorsun, pazara uğrayacağım.
Tamam.
Tamam.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Anne sen değil miydin? Seni sevenin peşinden git. Gölgesinde huzur bulacağın adamı seç diyen.
O adam Kenan mı?
Kenan.
Değil efendim, değil.
Anne, aşkının peşinden git. Ronalar gibi olma, burada bu şekilde sıkışıp kalma diyen sen değil miydin? Ben sana inandım.
Evet. Ben de bütün bunları inanarak söyledim sana zaten. Ama...
Ama, ama, bir ama var.
Sevda, ya bu çocuk seni paran için seviyorsa?
Anne Kenan beni gerçekten seviyor. Param için değil.
Kenan, sen şu işi bana doğru dürüst anlat bakayım.
Hı? Bu ne biz böyle ne taşıyoruz biz ya? Böyle Kızılay'dan yardım mı taşıyoruz biz eve?
Ne var oğlum işte mis gibi bu pahalılıkta.
Sen var ya küçük düşünüyorsun ha.
Hay, ben küçük düşünüyorum oğlum. Sen büyük düşün.
Ben büyük düşünüyorum. Sen hiç merak etme anneciğim. Ben de.
Kenan, bak oğlum o sevdadan olmaz anneciğim.
Heh.
Bak ben sana Figen diyorum.
Deme Figen.
Diyorum anneciğim.
Anneciğim deme Figen. Tamam. Yeter bıktım Figen. Bitti artık o iş. Ben artık başka sulardayım. Tamam. Sen hiç merak etme. Hadi yürü.
Ya bu çocuk düne kadar daha Figen'in nişanlısı değil miydi? Ne oldu da ayrıldılar, senin peşine düştü ha?
Anne konunun Figen'le ne ilgisi var? Kenan beni seviyor.
Gerçekten seviyor mu?
Sevemez mi? Anne ben sevilecek biri değil miyim?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Anne. Bak. Kenan her şeyi bırakıp benimle kaçacaktı.
Kaçamadı ama. Ne oldu?
Efkan yüzünden.
Ah.
Adamları alıkoymuş biliyorsun, Efkan kaçırıyor insanları.
Peki. Diyelim bu adam seni seviyor.
Seviyor. Sana da bunu kanıtladı.
Tamam. Seviyor ve ben de buna ikna oldum. Yine de olmaz.
İşte. İşte.
Tamam peki. Tamam. Seviyor ve diyelim ki evlendiniz. Kızım, sen böyle bir şaşalı hayattan o evde yaşamaya nasıl geçeceksin? Ya da tam tersini düşün. Kenan bu hayata nasıl adapte olacak?
Anne. Biz birbirimizi seviyoruz.
Sevdacığım, o zaman babanı düşün. Baban bu evde öz annesine babasına rağmen gölge gibi yaşamıyor mu? Buna en çok üzülen sen değil misin? Şimdi Kenan için de aynı şey. Eğer bu eve gelirse onun için de üzüleceksin. Ha?
Bana aşkla ilgili onca şey söyleyen annem şimdi neler söylüyor ya.